Hayat pahalılığı, gözyaşı ve terör D E U S Genel Başkanı Profesör Doktor Necmettin Erbakan.
Bayrağı inlesin, çıkmasın vatan. Refahı anlatsın artık her vatan, her vatan. Sevgiyle, hizmetle, destanlar yazan. Sevgiyle, hizmetle, destanlar yazan. Yollara çıkılsın bayrakla tuğla, kalbimiz çarpıyor vatan aşkıyla. Yollara çıkılsın bayrakla tuğla, kalbimiz çarpıyor vatan aşkıyla. Müjdeler olsun, müjdeler olsun, müjdeler olsun, refah geliyor. Müjdeler olsun, müjdeler olsun, müjdeler olsun, refah geliyor.
Esselamu Aleyküm çok aziz ve muhterem Kurucuovalı kardeşlerim. Hepinizi hürmetle muhabbetle selamlıyorum. Sevgiyle kucaklıyorum. Önce Cenab-ı Allah'a sonsuz şükürler ediyorum. İmanlı, temiz, çalışkan Kurucuovalı kardeşlerimiz de hepimizi şöyle güzel bir günün şu güzel saatinde bir arada topladı. Sizlerle beraber olmaktan büyük bahtiyarlık duyuyorum. Bu fırsatı verdiği için Cenab-ı Hakk'a sonsuz şükürler ediyorum. Sizi ziyarete geldiğimiz şöyle bir günde gösterdiğiniz bu büyük misafirperverlikten dolayı hepinize ayrı ayrı kalpten teşekkürlerimi sunuyorum. Meydanımızın büyük bir kısmını hanım kardeşlerimiz teşrif etmiş bulunuyorlar. Kendilerine de saygılarımı sunuyorum. Çünkü bu hak davada erkek kardeşlerimiz ne kadar gayretle çalışıyorsa hanım evlatlarımız ve kardeşlerimiz de hatta onlardan daha büyük gayretle çalışıyorlar. Onların bu çalışmaları İstiklal Savaşı'nda hanım kardeşlerimizin sırtında mermi taşımalarına benziyor. Onlar mermi taşıyordu savaş için. Bugünkü Kurtuluş Savaşı cihadı içinde bu hanım kardeşlerimiz Refah Partisi'nin üye kayıt fişini omuzlarında taşıyor. Bu aynı mermidir, aynı imandır, aynı cihattır.
Çok aziz ve muhterem Kurucaovalı kardeşlerim, gördüğünüz gibi huzurlarınıza kıymetli Malatya milletvekillerimiz, kıymetli belediye başkanlarımız, teşkilat mensubu kardeşlerimizle beraber geldik. Çünkü iki Haziran'da inşallah rahmetli Halil Bey kardeşimizin yerine yeni belediye başkanımızı seçeceğiz. Önce bu seçimin hayırlı olmasını dilerken hepinizi rahmetli Halil Bey kardeşimizin ruhuna bir Fatiha okumaya davet ediyorum. Allah rahmet etsin, makamını âli etsin. Hepimiz biliyoruz ki bundan iki yıl evvel yirmi yedi Mart seçimlerinde siz Refah Partili Halil Bey kardeşimizi, bu inançlı kardeşimizi belediye başkanlığı seçtiniz. İki yıl müddetle ibadet aşkıyla çalıştı. Kurucaova'mızı yemyeşil bir ova haline getirmek için artezyen kuyularını açtı. Her türlü hizmet için gece gündüz çalıştı. Ne mutlu ona. Hem hakkın hakimiyeti için çalıştı, hem imanlı Kurucaovalı kardeşlerimize hizmet için çalıştı. Cenab-ı Allah makamını âli etsin. Ölüm Allah'ın emridir. Her nefis ölümü tadacaktır. Bundan dolayıdır ki şimdi vazifemiz hem onun ruhunu şad etmek, hem onun bu hizmetlerini daha da büyük bir gayretle devam ettirmektir. Ben Kurucaovalı kardeşlerim olarak hepinizin önümüzdeki iki Haziran günü, geçen sefer yüzde altmış oy verdiniz Refah Partisi'ne. Bu sefer yüzde seksen, yüzde doksan, yüzde yüz oy vereceksiniz. Buna kesinlikle inanıyorum. Ondan dolayıdır ki şimdi ben burada şu meydanı dolduran, kalbindeki iman yüzünden nur gibi fışkıran Kurucaovalı kardeşlerim olarak niye oyumuzu Refah Partisi'ne vereceğiz diye uzun uzun konuşacak değilim. Ve bu konuşmamı da şu meydandaki kardeşlerim sizin için değil, buraya gelip duymayan kardeşlerimiz varsa siz onlara duyurun ve böylece bu sefer yüzde yüz oyu temin edelim. Bu inançtan dolayı şimdi size kısaca bir kere daha neden iki Haziran'da oylarımızı Refah Partisi'ne vereceğimizi özet olarak açıklamak istiyorum. Bunun üç tane sebebi var. Birisi, şu Kurucaova'mızı hakikaten mesut insanların yaşadığı örnek bir belde haline getirmek istiyoruz. Halil kardeşimizin başladığı kıymetli hizmetleri şimdi ağabeyisi Kasım Bey kardeşimiz daha büyük bir inanç ve gayretle çok daha ilerlere götürecek.
Kurucaova'mızın bütün hizmetleri, meselelerini çözmek için ibadet aşkıyla çalışacak. Kurucaova'mıza saadet gelecek, güzellik gelecek. Kurucaova'mızı sevdiğimiz için, bütün bu hizmetlerin aşkla, imanla yapılmasını istediğimiz için tabii oyumuzu Refah Partisi'ne vereceğiz. Ama mesele bundan ibaret değil. iki Haziran akşamı hepiniz biliyorsunuz ki Türkiye'deki altmış beş milyon insan hepsi merakla, dikkatle nefesi kesik, televizyon başında toplanacak, kulak kesilecek bir şeyi bekliyor. Nedir o? Bugün Türkiye'nin kırk bir yerinde seçim yapıldı. yedi yüz bin insan sandık başına gitti. Bu yedi yüz bin insan acaba şimdi hangi partiyi istiyor? İşte herkesin dikkat kesildiği bir anda biz o televizyondan bir kere daha gümbür gümbür refah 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 diye o televizyonu şahlandıracağız. Böylece sadece, sadece Kurucaova'mıza inançlı Kasım Bey kardeşimizi, Refah Partili Belediye'yi güçlendirmekle kalmayacağız. altmış beş milyon insana Türkiye'nin kurtuluşunun yolunu